Diyelim ki Hac suresinin 40. ayetine itibarınız yok. Bu ayete itibar ederek kurduğum Ayasofya konusundaki görüşüme katılmadınız. Katılmayabilirsiniz. Ben hata da edebilirim kaldı ki. Onun için bakınız ondan 12 sene evvel atalar dininden vermişim cevabı. Ondan sonra Kur'an'dan öğrenmişim, ayeti görmüşüm, bakmışım. Kur'an farklı söylüyorsa Mustafa İslamoğlu'nun görüşünün Allah belasını versin demişim. Onu atmışım, Kur'an'ın görüşünü almışım. Sen şimdi bana çöpten karıştıra karıştıra bulup eski Mustafa İslamoğlu'nu mu göster? Eski Mustafa İslamoğlu'nun senin nezdinde bu kadar hatırı varsa yenisi niye böyle kötü? Sen nasıl bir tutarsızsın? Tamam, hadi beğenmedin diyelim. O sözümün içine bütün sözlerimi sarıp atmak da ne? Benim sözüm ondan ibaret değil ki. Ben ömrünü hakikati, öğrendiği hakikatleri paylaşmakla geçiren bir insanım. Hem de bila bedel, tefsir dersleri, Esma-i Hüsna dersleri, Siretül Kur'an ve yüzlerce konferans, yüzlerce televizyon programı, yüzlerce hutbe, bir kuruş almış mıyım? Sen bir tek cümlemi beğenmedin diye hepsini çöpe atıyorsun, öyle mi? Amelim sözden ibaret değil ki. Bir de hayatım var. O hayatın içinde verdiğim bir ömürlük emekler var. Aldığım riskler var. Ödediğim bedeller var. Bedeller. Boru değil bedel. Ben bir hayat yaşadım. Linçler var. Ölüm tehditleri var. Suikast teşebbüsleri var. Onların hepsinin üstüne de bir işe. Hepsinin. Bir de üstüne hakaret et, yetmez. Krem de la krem, bir de iftira et. Kin ve nefret etme hakkını size kim verdi ya? Bu mu senin adaletin?